Nasıl arkadaşlar? O gün çattı geldi. Bobby, artık eski haline döneceksin. Heyecanlı mısın? Heyecanlıyım ses. Eski halime kavuşacağım sonunda. Giriyorum. Gir. Bobby girecek arkadaşlar şimdi. Anahtarı açtım. Tamam, sen gir. Ben kapatırım. Şöyle. Bir şeyler hissediyorum ses. O zaman başlıyor demektir. Ne oluyor? Aa! Bobby, iyi misin Bobby? Bobby. Ne oldu ya Bobby'ye? Bobby. Dönüşüyor arkadaşlar Bobby şu an. Arkadaşlar, Bobby dönüşünce geleceğim ben. Arkadaşlar, gördüm. Bu açacağım bakalım. Biri bana, bu Bobby mi ya? Merhaba. Söz merhaba. Ben seni örümcek adama dönüştürmüştüm. Bobby, ne oldu sana? Eski halime döndüm. Sonunda, çok teşekkürler. Sihirli güçlerim. Onlar duruyor, merak etme. Tamam. Mutlu musun? Evet. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bir eski halini unuttu. Döndü işte. Abone olup like atarsınız, bildirimleri açarsanız videoyu yaptığımda haberdar olabilirsiniz. Bugünkü video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.